Hazırlanıyor şu anda sistem.
Herkese merhaba. CysMode takımı olarak kistik fibrozis hakkında düzenlediğimiz konuşmaların üçüncüsüne hoş geldiniz. Bugün Marmara Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ender Dulundu hocamız bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocamız bugün bize kistik fibrozis'te önemli bir meseleyi anlatacak. Sindirim sistemi sorunlarını anlatacak. Hocam hazırsanız sözü ben size bırakayım isterseniz.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ederim tabii beni davet ettiğiniz için böyle bir konuda. Ben sonuçta genel cerrahi uzmanıyım ama bizim de gündelik pratiğimizde nadir de olsa bu tür hastalıklarla yüz yüze geliyoruz. Sindirim sistemiyle ilgili olarak yaşadığımız potansiyel problemlerin ne olduğuyla ilgili kısa bir sunum yapacağım ben de sizlere. Pardon, slaytlarımı paylaşalım. Tamam. Şimdi kistik fibroz sindirim sisteminde görülen problemler bakacak olduğumuzda tabii kistik fibroz otozomal resesif bir hastalık. Yani kalıtsal bir hastalık. Dünya çapında bu hastalıktan yaklaşık 100 bin kişinin etkilenmiş olduğu düşünülüyor. Yani az sayılmayacak oranda bir hastası var. Tabii maalesef pek çok problemle de baş etmek durumunda kalındığı için bu hastalardaki ortalama sağ kalımlar da tam anlamıyla takip ve tedavisinin yapıldığı gruplarda 40 yılı aşıyor. Tabii nedenine bakacak olduğumuzda da özellikle CFTR geni dediğimiz kromozom, 7. kromozom üzerinde bulunan gendeki bir takım varyasyonların, gelişimsel problemlerin, mutasyonların sonucunda gelişen bir hastalık olduğunu görmekteyiz. Bu da ne yapıyor tabii? Hücrelerin iletkenlik düzeyindeki kanalları etkileyerek klor ve bikarbonat taşımıyla ilgili problemlere sebep oluyor. Bunun da nasıl sıkıntılara sebep olduğunu göreceğiz ama öncelikle bu CFTR mutasyonu dediğim şey, hani 2000'den fazla bir mutasyon tanımlanmış bu gende. Fakat sonunda bunları genel protein üretim sürecindeki kusurlarına göre 4 ana başlıkta toplamışlar. İşte Class 1, Class 2, Class 3, Class 4, 6 başlık altında Class 5 ve Class 6 diye her sınıfın altında farklı hastalık gruplarıyla daha fazla oranda yüz yüze gelmekteyiz.
Şimdi burada tabii bu protein, CFTR proteini ter bezi, hava yolu, sindirim sistemi yani gastrointestinal sistem, yine gastrointestinal sistemin yani sindirim sisteminin bir parçası olan pankreasta ve erkeklerde vas deferens dediğimiz spermatik kanalda salgıların yapısıyla ilgili bir takım değişikliklere neden oluyor. Yani bütün bu söylediğim yerlerde, ter bezinde, hava yollarında, bağırsaklarımızda, pankreasın kanallarında salgı sistemi var. Bu organların salgıladıkları salgılar var. İşte bu salgıların koyu olması, akışkan olması ya da içeriklerinin değişik olmasına sebep olan, normal dışındaki sapmalara sebep olan mutasyona sebep oluyor bu CFTR genindeki değişiklikler. Tabii bunların da bir takım olumsuz sonuçları doğuyor. En önemli sonuçları akciğerlerde gelişiyor. Çünkü akciğerlerimizde biliyoruz ki hepimiz yuttuğumuz havayla gelen tozu, partikülleri, bazen hasta olduğumuzda öksürerek attığımız o mikroorganizmaları hep içerisindeki salgılarla sağlıyoruz. Yani hava yollarımızda bir salgı sistemi var ve orada villüsler dediğimiz yani küçük ufak tüycükler şeklinde yapılar var. Bütün bunlar sekresyonlarla yani salgılarla bu içerikleri dışarıya atıyor. İşte bu hastalıkta akciğerlerde, hava yollarındaki bu salgılar azalıyor ve akciğerleri hava yollarını temizlemesinin önüne geçiyor. İçindeki salgıların koyulaşması küçük hava yollarını tıkayarak orada salgıların, sekresyonların birikmesine ve o zeminde mikropların üremesine, gelişmesine neden olarak tekrarlayan hava yolu enfeksiyonlarına sebep oluyor. Ve bu ileri dönemlerde akciğer hasarıyla karşımıza çıkıp ciddi antibiyotiklerle bile zor kontrol altına alınan hastalıklarla yüz yüze kalmamıza neden olabiliyor. Yine <clears throat> bu kistik fibroz hastalığının bir diğer sıkıntı yarattığı yer tabii pankreas. Pankreasta da benzer problemlere yol açıyor. Birazdan onu da göstereceğim size. Ve terde yüksek klor düzeylerine sebep oluyor. Bu tanıda da kullanılan testlerden bir tanesini oluşturuyor aynı zamanda. Tabii kistik fibrozun tanısını koymak önemli. Neden? Çünkü ne kadar erken tanıyı koyarsak bunun yaratabileceği potansiyel tehlikelerle o kadar erken dönemde mücadele eder ve o kadar o bireyin sağlığını koruma yönünde yol kat etmiş oluruz. Bu amaçla yeni doğanların mutlaka kistik fibroz amacıyla taranıyor olması lazım.
Tarama yapılmayan yerlerde kistik fibrozun tanısında hekimlerin, tabii ailelerin şüpheleniyor olması lazım. Bir takım organlara bağlı şikayetler ortaya çıkarsa. Yine terde yüksek klor konsantrasyonu veya genetik araştırmalarla CFTR genindeki mutasyonların görülmesi de tanıyı ortaya koymamızda yardımcı olan yöntemlerdir. Bir de bu hastalığın tuttuğu organla ilgili klinik bulgular ortaya çıktığında da orada şüphe üzerine de bu hastalığın tanısını ortaya koyabiliriz. Şimdi akciğerlerden söz ettim size nasıl sıkıntıya yol açtığını. Gastrointestinal kanal, yani sindirim sisteminde, pankreasta, karaciğer ve safra yollarında ki bütün bunların hepsini sindirim sisteminin organları olarak kabul ediyoruz. Bütün bu kanal, bunların sahip olduğu kanalların içerisindeki salgıların hepsinde koyu kıvamlı bir mukus dediğimiz salgı ile sonuçlanır. Bu salgı da bu organların lümenlerini tıkar. Mesela burada karaciğeri görüyoruz. Bilmiyorum mouse'um hareket ediyor mu, görebiliyor musunuz? Bu karaciğerin altında gördüğünüz yeşil alan safra yolları, ağacın dalları gibi karaciğerin içerisinde dağılır. Karaciğerin yaptığı safra bu kanallara boşalır. Şimdi bu safranın içeriği eğer koyulaşırsa, yani akışkanlığı azalırsa, bu safra yollarının içerisindeki safra orada koyulaşır, akmaz, bağırsağa doğru ilerlemez ve safra yolunu tıkar. Safra yolunu tıkayınca da safra karaciğerin içerisinde ki alanlarda birikir ve o zeminde bir enfeksiyon gelişir. Bu enfeksiyonun sonunda da siroza kadar giden, karaciğer yetmezliğine kadar giden, organ nakliyle sonuçlanan sonuçlara kadar gelebiliriz. Yani dolayısıyla karaciğerle ilgili olarak karşımıza çıkacak en önemli problemlerden bir tanesi. Yine yemek borusuyla ilgili olarak reflü dediğimiz hastalık karşımıza çıkabilir bu hastalarda. Reflü, kistik fibrozu olan hastaların yaklaşık %30 ila 40'ında görülmekte, bariz olarak ortaya çıkmakta. Reflü dediğimiz şey nedir? Mide içeriğinin yukarıya doğru hareket edip yemek borusundan oradan ağzımıza kadar ulaşması ve buradan da solunum yollarına da kaçmayla da sonlanabilen istenmeyen durumlara sebep olması anlamına gelir. Zaten bu hastaların akciğerlerinde problemi olan kişilere bakılıyor olduğunda bunların yaklaşık %90'ında gizli bir şekilde reflünün olduğu da saptanmış. Yani demek ki bu kişilerdeki akciğer hasarının bir nedeni de akciğerin salgılarındaki koyulaşmanın yanında reflü ile mide içeriğinin yemek borusundan kişilerin ağzına doğru geri gelmesi ve oradan da hava yoluna kaçması. Tabii sindirim sisteminde diğer bir problem salgılardaki koyuluğa sebep olarak bağırsakların içeriğindeki feçesin koyulaşmasına, yani katılaşmasına neden olur. Bu özellikle yeni doğan çocuklarda ciddi olarak karşımıza çıkar. Biliyorsunuz yeni doğan çocuklardaki ilk dışkılama önemlidir. İşte bu çocuklar eğer kistik fibroz hastalığına sahipse mekonyum dediğimiz, yani bebeğin ilk dışkısı çok koyu olduğu için çocuk bunu dışkılayamaz ve dışkılayamadığı için bağırsağında tıkanıklığa neden olur. Çocuk bunu dışarıya atmak için ıkınmaya çalışır. Ikındıkça anüsünün, yani makatının son kısmının gevşemesi ve dışarıya doğru böyle uzaması ve o alanın istenmeyen bir şekilde kabızlıkla sonlanan problemlerine sebep olabilir. Pankreasta da burada yine görüldüğü üzere pankreasın içerisinde bir kanal vardır ve pankreas biliyoruz ki hem endokrin hem de egzokrin salgılar yapar. Yani ne demek bu? Sindirimimiz için, ağızdan aldığımız besinlerin sindirimi için bir takım enzimleri salgılar ve onu içerisinde bulunan kanalla bu kanala boşaltır ve bu kanalla da gelir bağırsaklara boşalır. 12 parmak bağırsağına. İşte pankreasın bu salgısı da bu hastalıkta bozulur. Koyu bir kıvam niteliğine bürünür ve bu kanalların içerisindeki o koyu sıvı, yani bunu şuna benzetebiliriz. Bir akarsunun suyu ne kadar temizse o kadar rahat akarken içerisine ne kadar toz, toprak, pislik geldiğinde bunun akış hızı ne kadar azalıyorsa ona benzetebiliriz. Yer yer durduğunu düşünelim. İşte burada da pankreasın bu salgıları kanalı içerisinde durur. Bağırsağın içerisine boşalamaz. Dolayısıyla boşalamayınca besinleri sindirmek için gerekli olan enzimler bağırsağa gelip o besinleri sindiremez ve bu hastalarda şişkinliğe, bulantılara, kusmalara, kötü kokulu dışkılara, yağların özellikle emilememesine, besinlerin emilememesine sebep olur. Bunlar da özellikle kötü yağlı, kötü kokulu dışkılama tipiktir. Ve bazen de dediğim gibi o dışkının katılaşmasına, iyice katılaşmasına sebep olarak bağırsakları tıkanmasına da neden olabilir. Bunun dışında tabii pankreasın da kanallarının tıkanması sonucu kendisinde gelişecek pankreatit hastalığı sonucunda insülin salgılanması olumsuz etkilenebilir ve şeker hastalığıyla da diyabetle de bu hastalar yüz yüze gelebilir. Şimdi size yine son bir iki slaytımdan birini sunuyorum. Burada kistik fibrozun vücudumuzda yaratmış olduğu hasarlar görülmekte. Gördüğünüz gibi işte pankreas hasarı, burada akciğerlerdeki problemi görüyoruz. Akciğerlerde sıralamak gerekirse hem bakteri enfeksiyonlarına hem mantar enfeksiyonlarına neden olur. Devamlı balgam sökmeyle seyreden bronşiektazilere neden olabilir. Kan tükürmeye neden olacak, hava yollarında hasarlara neden olabilir. Akciğer yetmezliğiyle sonlanabilir. Yeni doğanlarda sarılığa neden olabilir, karaciğerde yarattığı hasarlarla beraber. Bu sarılık karaciğerdeki hasarı daha da arttırabilir. Safranın koyulaşması, akışının azalması sonucu safra yollarında taşlar gelişebilir ve bu karaciğerde hasara yol açarak siroza kadar giden tablolara neden olabilir. Onun dışında burada bağırsaklara da bakıyoruz. Az önce de söylediğim gibi bağırsaklarda koyu dışkılamaya sebep olarak bağırsak tıkanıklığına, besinlerin yeterince emilememesine, sindirilememesine neden olabilir. İşte pankreastaki problemleri az önce söylemiştim. Bunun dışında hava yollarında sinüslerde koyu kıvamlı salgıya sebep olarak sinüzite neden olabilir. İdrar yollarında böbrek taşlarına sebep olabilir. Yine aynı şekilde kadınlarda da ek olarak yumurtalıklarda, rahimde salgının daha koyu kıvamda olması sonucunda bir takım jinekolojik, yani kadın doğumla ilgili problemlere sebep olabilir. Ayrıca işte sklerozan kolanjit dediğimiz bir karaciğer hastalığına sebep olur. Bütün bunların zemininde kas iskelet sisteminde problemler, sindirim sisteminde, bağırsaklarda kanser gelişimi, hazımsızlık, böbrek yetmezliği, idrar tutamama, depresyon gibi psikolojik bir takım sıkıntılara sebep olabilir. Yani burada tedavi tabii zor bir hastalık bu hastalık maalesef. Vücudun tüm sistemlerini etkiliyor. Maalesef günümüzde hala bu hastalığı kökünden çözebilecek bir çözüm yolu yok. Bu 7. kromozomdaki gende oluşan mutasyonları önleme yönünde son zamanlarda deneme aşamasında olan bir takım ilaçlar var. Ama bunlar da kesin olarak etkin bir şekilde tedaviye konamamış, henüz deneme aşamasında olan ilaçlar. Tedavide hangi organda problem yaratıyorsa onunla ilgili problemleri gidermek üzerine yapılacak tedaviler ve öneriler dikkate alınır. Mesela pankreasta dediğim gibi besinlerin sindirilmesi için gerekli olan enzimler salgılanamadığı için bu hastalara enzim takviyesi yapılır ağızdan. Onun dışında akciğer enfeksiyonları, havayolu enfeksiyonlarına çok sık sebep olduğu için bunlarda postüral drenaj dediğimiz işte kişilerin pozisyonunu farklı şekillerde değiştirip ya da sırtına ara ara vurarak akciğerlerinde biriken o sekresyonları, salgıları atması ve orada gelişecek olan enfeksiyonlarla mücadele etmek için uzun süreli antibiyotiklerin kullanılması gerekebilir. Dediğim gibi CFTR mutasyonuyla mücadele için yeni geliştirilen bir takım moleküller var. Ancak bunlar henüz deneme aşamasında. Ben çok kısa ve özet bir şekilde bilgi vermeye çalıştım. Çünkü çok geniş bir konu ve maalesef yapılacaklar da sınırlı. Ancak burada erken tanıyı koymaya çalışmak önemli. Tanıyı da koyduktan sonra bu dediğim problemlerin gelişmesini önlemek için bu zeminde önleyici tedbirlerin elden geldiğince alınmasına dikkat etmek gerekiyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok bence açık bir sunumdu. Yani kistik fibroz hastalarında neler oluyor, daha sonra işte sindirim sisteminde özel olarak neler olduğuyla alakalı. Çok teşekkür ederiz.
Yani ayrıntılara girdikçe boğuluruz diye düşündüğüm için böyle güzel.
Aslında kesinlikle aslında biraz öyle. Benim bir sorum olacaktı. Tedaviler açısından hastalar bildiğim kadarıyla malnütre oluyorlar. Yani beslenme yetersizliği çok sık görülüyor. Burada gıda takviyelerinin aslında rolü var mıdır tedavide kullanılma şeklinde?
Çok güzel bir soruya değindin, probleme değindin. Tabii gıda takviyeleri çok önemli. Özellikle yeni doğan döneminde bu çocukların beslenmesi gelişimleri açısından önemli. Mutlaka bir Çocuk metabolizma hastalıkları uzmanı ile beraber koordine bir şekilde gidip işte besinlerin sindirilmesi için gerekli olan ek takviyelerin de verilmiş olmasını da dikkate alarak bu pankreas enzimleri de dahil o şekilde bir beslenme programının planlanması gerekiyor bu çocuklarda, kişilerde.
Bir diğer seyircilerden bir soru var. Kistik fibrozisde diyabet, kabızlık gibi daha sık görülen, yani genel popülasyonda da sık görülen rahatsızlıkların yönetimi kistik fibroz hastalarında daha zor mudur? Şeklinde bir soru.
Evet. Ya kistik fibroz hastalarında zor olmasının bir sebebi tabii burada sadece tek bir problemle mücadele edilmiyor maalesef. Yani sonuçta hem sindirim sisteminde işte bağırsaklardaki kabızlıkla mücadele etmek gerekiyor. İşte hem bu diyabetle mücadele etmek gerekiyor, akciğerlerle mücadele etmek gerekiyor. Yani bu bağlamda bakıyor olduğumuzda tabii bu hasta grubunun maalesef sadece bağırsak sistemiyle, sadece diyabetle uğraşanlara göre işi biraz daha zor. Ama sonuçta bunlar da tedavi üstesinden gelinmeyecek problemler değil. Burada sanırım düzenli hekim kontrolünde oluyor olmak ve onların önerdiği tavsiyelere göre devam ediyor olmak yaşama, o önemli olacaktır.
Bir soru daha var. Bir benim önce sorduğum soruya ek olarak tedavi ne düzeyde etkindir şeklinde.
Evet. Ya işte maalesef söylediğim gibi burada, yani tabii ki şimdi başta da söyledim, hani tabii burada üzücü olmak da istemiyorum ama hani başlangıç dönemlerinde kistik fibrozda sağ kalımlar çok daha kısa yaşam sürelerinden söz ediliyordu. Şimdi 40'lı yaşlara, 47'li yaşlara kadar ulaşılıyor. İşte bütün bunlar aslında destek tedavileriyle neyle mücadele edeceğimizi bilmemizden kaynaklanıyor. Yani dediğim gibi bunu çözecek, kökten kür sağlayacak, ortadan kaldıracak bir ilaç yok maalesef şu an için. Ama nedir? Kistik fibrozun yaratacağı problemlerle mücadele etmek. Bu anlamda bilinçli olmak. Yani biz de bu hastalığın potansiyel olarak yaratabileceği sıkıntıları biliyorsak, işte pankreasla ilgili olsun, akciğerlerle ilgili olsun, sinüslerimizle ilgili olsun, sindirim sistemimizle ilgili olsun. Hani bu potansiyel problemlerini biliyor olduğumuzda buradaki problemleri arttırmaktan kaçınacak şekilde hareket etmek ve problem geliştiğinde de başında bunlarla mücadele etme yolunda tavır almak tedavide tek sığınacağımız çatı yani, başka da şey yok.
Tamamdır hocam. Çok teşekkürler. Sorularımız da bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Sunum için de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Katılan herkese, bizi dinleyen herkese de ayrıca çok teşekkür ederiz. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere diyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Sevgiler, teşekkürler.